Yani şimdi burada biz ikinci el elbise alıyoruz. Mesela bazen adam vefat ediyor, hayır, hayır için veriyor adamı. Adam aldığı gibi alıp bize getiriyorlar. Ondan sonra biz de alıp buradan bazen kuru temizleme falan veriyoruz, ötülüyoruz. Burada alıp satıyoruz yani. Mesela yani adam işçi meydanı, ondan sonra e, inşaatta çalışanlar, ondan sonra çoban, mesela adam dağda çobanlık yapıyor, çobanları var, gel gelip burada pantollar, mesela pantollar beş milyondur, yedi milyon, on milyon. E diyor pantol, bu pantollar şimdi burada hep sıfır gibi pantollardır. E şimdi git pantolonun tanesi yetmiş, yüz milyon aşağı kimse sana el vurdurmaz. Adam gelip burada on tane yirmi tane alıp götürüyor, dağda giyiyor, inşaatta giyiyor. Biz, biz de almıyoruz şimdi. Yani biz de almıyoruz. Ben virüsten önce almıştım. Şu anda almıyorum. Yani mal geliyor almıyorum. Korkumdan alamıyorum yani. Çünkü ne olduğunu biz bilmiyoruz ki. Nereden geliyor? Belki yani kimden geliyor, kimden şeyden oluyor. Biz mesela bazen de bizim en çok da sepetçiler var. Mahallede sepet falan veriyorlar ya, bayan şeyler. Onlar verip karşılık elbise alıyorlar. Onlar da en çok bize getiren en çoku da onlardır. Mesela biriktiriyor adam dört yüz parça, bin parça, biz gidip burada toplanıp getirip burada satıyoruz yani. Yani şu anda almıyoruz. Şu anda iki, mesela tam bu şeyden dolayı daha almamışız yani. İkinci el almamışız.